Selamlar herkese, Smite Rehber serimizin bu bölümünde Jormungandr'ı anlatacağım. İskandinav mitinden muhafız menzilli sihir gücü tanrısı olan Jormungandr, koridor temizleme, kitle kontrol bağışıklığı, alan hasar ve mobilliği iyi. Her ne kadar ultisiyle de olsa da bu mobillik özelliği. Ama çok hantal ve yavaş, fazlaca hasar alabiliyor ve hasarı özellikle geç oyunda düşüyor. Yani fazlaca hasar alabiliyor dememin nedeni gördüğünüz gibi hitbox'ı çok yüksek. Duvarların arkasından bile gözükebiliyor neredeyse. Hani kocaman bir şey olduğu için ister istemez rakip hani sizin avcıya mesela vurmak yerine size vurmuş oluyor. Size yetenek tutturmuş oluyor kendisi de istemese de. Pasifine geçelim. Pasifi sarsılmaz. Jormungandr işte havalanma, çekilme, itilme gibi böyle yer değiştirme kitle kontrollerine karşı bağışıklık kazanıyor. Ama bunun bir kötü özelliği var. Bunun yerine sersem diye bir debuff kazanıyor. Bir güçsüzleştirme etkisi kazanıyor. Bu 2 saniye boyunca kalıyor Jormungandr üzerinde. Ve bu debuff özelliği Jormungandr'ı %20 yavaşlatıyor ve %15 daha fazla hasar almasına sebep oluyor. Ayrıca Jormungandr'ın düz vuruşları şöyle konik alana tık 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 başı hasar şeklinde vuruyor ve gittikçe yavaşlıyor bu hasar. Gördüğünüz gibi en yavaş bu şekilde. Saldırı hızı itemleri alırsanız şu dolduğu şey daha hızlı doluyor. Ve bu şey ne kadar doluysa o kadar seri bir şekilde vuruyorsunuz gördüğünüz gibi. Sırf bunun için de saldırı hızı itemleri alındığını ben görmedim Jormungandr'a. Hani gerek yok yani. Onun yerine tank olmanız lazım. Düz vuruşunuzu nasıl daha fazla efektif kullanabilirsiniz onu da şöyle söyleyeyim. Mesela şu an full benim şu düz vuruş şeyim, barım diyeyim. Düz vuruş biraz yapıp yetenek kullanıp tekrar düz vuruş yapıp işte tekrar yetenek kullanıp tekrar düz vuruş yaparsanız eğer DPS'iniz yani saniye başı hasarınız daha fazla olacaktır. Yani daha efektif hasar vermek için özellikle erken oyunda böyle oynayabilirsiniz. Birinci yeteneğimiz Zehirli Pus. Şöyle bulutsu bir alan bırakıyor Jormungandr. Uzun bir menzili var. Şöyle bir alanı var. 20 saniye kalıyor bu. Ama eğer ikinci ve üçüncü yeteneklerimizle etkinleştirirsek bu bulutu 8 saniyeye kadar düşüyor bulunduğu süre. Bu alanın içindeki rakipler %15 yavaşlıyor ve tık başına hasar alıyor. Ayrıca bir de başta hasar veriyor bu. Yani şöyle atıyorum 200 hasar veriyor ve sonra tık başı 36 vuruyor gördüğünüz gibi. Aynı zamanda ikinci ve üçüncü yeteneklerimle de etkinleştirebiliyorum. Farklı özellikler işte kazanıyoruz böylelikle. Bunu da birazdan göstereceğim. İkinci yeteneğimiz Tüketen Feryat. Kısa süreliğine yoğunlaşıp alandaki rakipleri 1,5 saniyeliğine yavaşlatıp korkutup hasar veriyoruz. Şöyle bir şey.
Gördüğünüz gibi şu içindeki, bir daha göstereyim şunu. Şu dıştaki çember bizim birinci zehirli pusla etkileşime sokabilmemizi gösteren, sokabildiğimizi gösterecek alan çember. İçteki çemberde bu etkileri ikinci yeteneğimizin asıl şeyi, hasar verdiğimiz vesaire çember. Birinci yeteneğimizle, daha doğrusu bu bulutla etkileşimi de şöyle. Gördüğünüz gibi şöyle sönük bir şekilde normalde bulut ama böyle geldiğimizde mavileşiyor. Bunu böyle kullandığımızda daha fazla hasar veriyoruz rakibe. Ne kadar fazla bulut varsa o kadar fazla hasar veriyoruz. Bulutları da nasıl daha fazla çıkarabiliriz? Üçüncü yeteneğimizle çıkarabiliriz veya ultimizle. Onları da şimdi göstereyim hemen. Üçüncü yeteneğimiz ya, yeraltı ismi. Yere gömülüp görünmez oluyor. Hareket hızı kazanıyoruz %25 ve geniş alandaki rakipleri görüyoruz. Bu da şöyle. İçeriye girdik, görünmez olduk. Böyle bir ses dalgası yayıyor. Çarptığı rakipleri de görüyor böylelikle Jormungandr. Sonrasında da gördüğünüz gibi daha demin de açığa çıktı. Açığa çıkınca da rakibe hasar veriyor ve deviriyor. Zehirli pusun içinde çıkarsa eğer şöyle girdik içeri. Gördüğünüz gibi ileriye iki tane zehirli pus atabiliyoruz şöyle. Böylelikle 3 tane zehirli pusumuz oluyor. Sonrasında da 2 ile zaten fazlasıyla hasar verebiliyoruz. Eğer Jormungandr bu şekilde içeriye doğru gömüldüyse, şu an görünmez gördüğünüz gibi bir hasar aldı diyelim. Görünür oluyor ama yine aynı bu şekilde devam ediyor. Yani yine böyle hasar falan verebiliyor. İstediği zaman çıkabiliyor. Sadece görünür oluyor. Dördüncü yeteneğimiz yani ultimiz Dünya Yılanı. Belirlenen alana atlayıp yere dalıyor. Ve her atladığında ve her yere daldığında rakibi devirip hasar veriyor. Yani mesela biz bir yere atladık. Oraya hasar verdik ve oradaki rakipleri devirdik diyelim. Oradan başka bir yere atladığımızda tekrar oraya tekrar hasar verip tekrar devirebiliyoruz rakipleri ve yine atladığımız yere yine hasar verip devirebiliyoruz. Şöyle göstereyim. Kısa bir süre şöyle şey oluyoruz. Atlıyoruz, devirip hasar veriyoruz. Atlıyoruz, devirip hasar veriyoruz. Ondan önce zaten atlamaya başladığımız yere de devirip hasar veriyoruz ve her atladığımız yere böyle zehirli bulut bırakıyoruz. Zehirli pus yeteneğimizi bırakıyoruz. Yani hem dördüncü yeteneğimizle hem üçüncü yeteneğimizle hem birinci yeteneğimizle bu zehirli pus alanını bırakabiliyoruz. Böylelikle 2 ile de daha fazla hasar verebiliyoruz rakiplere. Bu yeteneği kullandığımızda da kısa bir süre bekliyor ve kitle kontrol bağışıklığı kazanıyor. Yani yeteneğe hazırlanma evresi gibi bir şey bu. Şöyle görüyorsunuz. Atlıyorum. Devirip devirip hasar veriyorum rakiplere. Tekrar tekrar gösteriyorum.
Kombomuz ise 1-3-2. Yani kısaca şöyle bir şey bu. Zehirli pusları biriktirip 2 ile hasar veriyoruz. Bu koridorda özellikle erken oyunda da zaten hasarımız bayağı fazla olduğu için rakibi bayağı rahatsız eden bir combo bu. Şöyle 1'i atıyorum. 3 ile işte bunları da atıyorum. Sonra 2 ile patlatıp hasarımı fazlasıyla veriyorum. Zaten bunlar da burada kalıyor, alanda kalıyor. Daha fazla hasar vermeye, yavaşlatmaya devam ediyorum. Gayet rahatsız edici bir combo tabii rakip için. Erken oyunda koridoru hızlıca itebilirsiniz. Jormungandr minyon ittirmede bayağı iyi. Bütün yetenekleri zaten alan hasarı vuruyor. Ve zaten düz vuruşu bile zaten böyle alan hasarı vuruyor. Yani koridoru rahatlıkla itip rakibin üstüne yığıp rakibin rahatlıkla dolaşmasına, başka koridorlara gitmesine vesaire veya kulenize vurmasını engelleyebiliyorsunuz. Rakibe baskı kurabiliyorsunuz. Yani ya karşınızdaki rakibe hasar verin koridoru ittirdikten sonra ya da ormana girip 3. yeteneğinizi basıp böyle ormancıyı vesaire arayın. Zaten hareket hızınız da var. Bu yeteneği basıp böyle ormanın içinde dolaşıp yan koridorlara gidip baskın atıp takım arkadaşlarınıza yardım edebilirsiniz. Onları da öne geçirebilirsiniz. Aynı zamanda görüş her şeydir. Ormanın içine böyle girip işte rakip falan görürseniz takımınızı bu bile öne geçirecektir. Mesela siz solodasınız. Bot lane'de, yani duo lane dediğim daha doğrusu, takım arkadaşlarınız var. Savaşacak ama ormancı nerede bilmiyor. Hani riske atmak istemiyor. Siz böyle girip ormanınızda rakip ormancıyı gördünüz diyelim. Takım arkadaşlarınız rahatlıyor ve savaşa girebiliyor böylelikle. Hani bu tarz şeyler için görüş çok önemli. Ve erken oyunda da öne geçerse eğer takımınız büyük ihtimalle maçı kazanacaksınızdır. Geç oyunda ise hasarımız çok iyi değil. Erken oyun kadar iyi değil. Ama alan etkili kitle kontrol yeteneklerimiz var zaten. Hani hasarı çok da önemli değil. Bütün yeteneklerimizin zaten kitle kontrol etkileri asıl önemli olan şey bizim için. Bunların da tam potansiyelini gösterebilmek için ve zaten tank da olduğumuz için savaş başlatmamız gerekiyor. Rakibin içine atlamamız gerekiyor. Ve rakipteki kırılgan, daha fazla hasar verebilen tanrılara yapışıp onları bırakmamamız gerekiyor. Onları rahatsız ederek hasar vermelerini engellemeliyiz. Ve zaten hitbox'ımız yüksek olduğu için yetenekleri veya düz vuruşları vesaire bizim kırılgan diğer dost tanrılarımıza değil de bize gelecektir. Onları rahatsız ediyoruz zaten. Önünde böyle dikilen bir şey var. Düşünsenize, hani buna vuruyorsunuz. Hani bundan başka bir şeye vurmanız biraz güçleşiyor. Bu yüzden böylelikle rakibi rahatsız ederek, rakibi çileden çıkararak takım savaşlarını kazanabiliyorsunuz. Eşya olarak odaklanma ayakkabılarını tercih ediyorum. Bunun nedeni mana ve bekleme süresi şeyimizi gideriyor. Eğer karşıda, koridorda karşımızda fiziksel hasar vuran bir tanrı varsa Yeşim İmparator tacı alıyorum. Bu hem sihirli güç, fiziksel koruma ve can özellikleri bizim işimize yarayan özellikler, onları veriyor. Hem de 55 birim yakınımızdaki tanrıların fiziksel gücünü 20 azaltıyor. Yani bu eşya geç oyunda pek etkili değil aurası, tamam, ama özellikle erken oyunda çok etkili, bayağı etkili. Yani bunu ne kadar erken alabiliyorsanız alın. Yine fiziksel hasar tanrısı varsa karşımızda bunu alın. Bunun da yine bekleme süresi azalması var. Yiğitlik göğüs zırhının işte fiziksel koruması, manası vesaire. Bu da tam işimize yarayacak bir eşya. Hasar istiyorsanız, sihirli koruma istiyorsanız, takım arkadaşlarınıza daha fazla hasar vursun istiyorsanız bunu alın. Hoşluk taşını. Sihirli korumasını düşürüyor rakiplerin %10. Eğer karşınızda fiziksel hasar tanrısı yoksa lane'de, koridorda varsa eğer Yeşil İmparator tacını alın ama eğer yoksa bağlama taşını alın. Bu sihirli koruma da veriyor ek olarak ve bütün yeteneklerimiz zaten kitle kontrol etkisi verdiği için bunun da pasifi şu şekilde: kitle kontrol etkisi bıraktığımız rakiplere 5 saniye boyunca sihirli ve fiziksel korumalarını azaltıyor. Hem düz vuruşlarımız hem de yeteneklerimiz daha fazla hasar veriyor ayrıca rakibe yani. Karşıda iyileştirme şeyleri varsa, tanrısı varsa, iyileştirebilen tanrılar varsa, işte can çalma tanrıları varsa vebayı veya sirayeti alın. Fiziksel koruma gerekiyorsa sirayet, sihirli koruma gerekiyorsa vebayı alın. Bunların ikisini aynı anda almanız anti-heal özelliğini arttırmaz. Yine bir tanesi varmış gibi olur. Zaten aurada da yazıyor. Benzer auralar yığınlaşmıyor. Yani stacklenmiyor. Mistik zırhı alabilirsiniz. Bu da güzel bir eşya Jormungandr için. 25 birim yakındaki tüm düşmanları saniyede 40 sihirli hasar verebiliyorsunuz. Rakibin içine girdiğiniz için bol bol kitle kontrol etkileriyle zaten yavaşlatıp devirdiğiniz için vesaire fazlasıyla rakiple işte yan yana durduğunuz için bu eşyanın potansiyelini fazlasıyla göstermiş oluyorsunuz. Evet, Jormungandr hakkında anlatacaklarım bu kadardı. Umarım işinize yarar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.